kırmızı hindiba ya da İtalyanca adıyla radicchio, marula benzeyen fakat kendine özgü acımsı tadıyla ayrışan, papatyagiller ailesine ait bir yapraklı sebzedir. Menşei İtalya olan bu bitki, Akdeniz mutfağının vazgeçilmezlerinden biri olarak kabul edilir. Geleneksel olarak kış aylarında hasat edilen kırmızı hindiba, soğuk havalarda daha parlak ve canlı bir renge bürünür. Kırmızı hindibanın kendine özgü acılığı, sindirim enzimlerinin salgılanmasını uyarır. Bu yüzden özellikle yağlı ve ağır yemeklerden önce iştah açıcı ve sindirimi kolaylaştırıcı olarak tercih edilir. Kırmızı hindiba genellikle salatalarda çiğ olarak tüketilir. Ancak ızgara yapıldığında ya da fırınlandığında acılığı hafifler, yerine hafif tatlımsı ve dumanlı bir aroma bırakır. Özellikle zeytinyağı ve balzamik sirke ile birleştiğinde eşsiz bir lezzet profili sunar. Besin değeri açısından da zengin olan kırmızı hindiba lif, K vitamini, antioksidanlar ve sindirimi destekleyen maddeler içerir. Kalori değeri düşüktür. Bu yönüyle sağlıklı ve dengeli beslenme planlarında sıkça yer bulur. Biyogo ile sağlıklı yarınlara.